Mutfağın eğlenceli hali Kenwood Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün sizlere öyle özel bir lezzet hazırlayacağım ki hem davet sofralarınıza böyle bambaşka bir lezzet olacak, hem çok iş yaptım gözükeceksiniz, hem de bir yerden de çok lezzetli, pratik bir tarif hazırlamış olacaksınız. Bugün size patlıcan beğendili köfte hazırlayacağım. Hadi gelin şimdi bu güzel tarifi hazırlamaya başlayalım. Ama bu tarifi tabii ki benim mutfaktaki en önemli yardımcılarımdan bir tanesi olan Kenwood Airfryer ile birlikte hazırlayacağım. Hadi şimdi patlıcanlarını güzel bir Kenwood Airfryer'a koyalım. Güzel közleyelim. Ondan sonra köftemizi yapıp beğendisini hazırlamaya geçelim. Şimdi öncelikle patlıcanlarımı, şöyle iki tane patlıcanım var. Şöyle delme işlemi yapıyorum. Çok kolay. Bıçağın bir ucuyla sadece 2-3 delik atsanız bile yeterli. Böylece patlıcanın hani yağ çekme derdi var ya, bizim en büyük sıkıntılarımızdan biridir. O sorunu da çözmüş oluyoruz Kenwood Airfryer sayesinde. Ve şimdi hemen içerisine koyuyorum. Evet, patlıcanlarımızı airfryer'ımızın içerisine yerleştirdik ve şimdi hemen çalışma moduna geçeceğim ama moduna geçmeden önce 7 farklı programda çalıştırabiliyorsunuz. Yani Kenwood Airfryer'da istediğiniz, dilediğiniz her şeyi rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Neler yapabiliyoruz? Mesela patateslerinizi sadece bir kaşık yağ ile kızartabiliyorsunuz. Yaklaşık 15 ila 20 dakika arasında mis gibi harika çıtır çıtır bir patates çıkmış oluyor içerisinden ve hem de çok sağlıklı. Diğer taraftan parça etleriniz varsa bir et sote yapacaksanız, böyle değişik farklı lezzetler hazırlayacaksanız onlar için çok güzel yine 180 derecede 20 ila 25 dakikada hazırlayabileceğiniz bir et çeşitleriniz yapabilirsiniz. Bunun dışında deniz mahsullü güzel bir makarna yapacağım ben diyorsanız şayet, ya da deniz mahsullerinden farklı bir lezzet hazırlayayım, güveçte karides yapayım ya da bir böyle güzel bir makarnanın üzerine deniz mahsulü bir sos yapayım derseniz işte o sosun ana malzemelerini bu güzel airfryer'da hazırlayabilirsiniz. Diğer taraftan kek yaparsanız tortilla ekmeği yapabilirsiniz. Ekmek hazırlayabilirsiniz. Börek pişirebilirsiniz. Bunların hepsi için de 160 derecede 20 ila 30 dakika arasında pişirme işlemi yapabilirsiniz. Tavuğunuz varsa evinizde güzel soslu, sossuz, güzel, sağlıklı bir tavuk olsun derseniz onda airfryer çözümü çok kolay. Ve eğer evinizde biftek var, bonfile var, antrikot var, elinizdeki tüm etlerinizi yine airfryer'da pişirebilirsiniz. Balık ürünleri en zor pişmesi zor olan ürünlerden bir tanesidir. İçerisine 160 derecede koyduğunuz zaman yaklaşık 20, 25, 30 dakika arasında balığın cinsine göre değişiyor. Ona göre pişirme işlemi yapabilirsiniz. Tabii bunların dışında en önemli özelliğini söylemek istiyorum size.
Airfryer tamamen hava sirkülasyonu ile pişiyor. Yani bu ne demek oluyor? İçerisinde tüm havayı bulunduruyor. Tüm lezzetlerin içindeki suyu içinde tutuyor ürünlerin. İşte bu da o ürünün sağlıklı hale gelmesini ve sağlıklı olarak kalmasını sağlıyor. Yani ne kadar kızartma işlemi varsa, ne kadar közleme işlemi varsa, ne kadar pişirme işlemi varsa işte şu gördüğünüz mutfağımın en değerli yardımcısı aslında bunu çözebiliyor. Şimdi tabii bu kadar konuştuktan sonra beğendiğimiz için hemen patlıcanlarımı közleme işlemine geçiyorum. Şimdi makinamızı açtık. Hemen manuel olarak elle şöyle seçme işlemi yapıyorum. Patates kızartma bölümünde rahatlıkla yapabileceğim. Yaklaşık 15 dakika gösteriyor. Hadi şimdi gelin köftelerimin yoğurma işlemini yapayım. Ondan sonra patlıcanlarım da bu arada közlenmiş olsun. Hemen hızlı bir şekilde patlıcanları çıkarıp köftelerimi kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi öncelikle kıymamı şöyle derin bir kabın içerisine alıyorum. Hemen eldivenimi de takacağım. Ekmeğiniz varsa ekmek kullanabilirsiniz köfte hazırlarken. Özellikle evde hazırladığınız köftelerde ufak bir püf nokta vermek istiyorum size. Eğer ekmek yoksa elinizde, galeta ununuz yoksa un kullanabilirsiniz. Un köftenizin daha sert bir kıvam almasını sağlar. Bir de özellikle çorbalarda kullanacağınız köfteler ya da böyle beğendilerde kullanacağınız köftelerde özellikle galeta ununuz yoksa un mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu da önemli bir detay. Bunun dışında beğendili gibi eğer içerisinde ağır malzemeli ürünler kullanacaksanız bunlar neler? Patlıcan, mesela kokulu ve böyle gerçekten aroması hissedilebilir tatlarsa bunlar şayet mutlaka ve mutlaka soğan kullanmayın. Bu da önemli. Zaten dikkat ederseniz bu tarz köftelerin içerisine, sulu köfte gibi köftelerin içerisine soğan kullanılmaz. Bunun da nedeni yine dediğim gibi içerisindeki aromayı kaybetmemek için. Şimdi pul biber de kullanacağım ben birazcık köftemin içerisine. Çünkü o da bir ayrı bir lezzet katıyor. Karabiber bir köftedeki en önemli detaylardan biri. Çünkü bunu mutlaka bilmenizi istiyorum. Karabibersiz bir köfte olmaz. Bunu her yerde söylediğim bir şey bu. Lütfen bunu unutmayın. Bu da çok önemli bir detay. Şimdi tuzumu da koydum. Hepsine koydum. Galeta unu ve hepsini birden yoğuruyorum. Bu arada patlıcanlarım da közleniyor. Yaklaşık bir dakika sonra öyle güzel bir alet ki gerçekten bana hem dakika veriyor hem aynı zamanda nasıl piştiğinden emin oldum. Bazen içine bakmanıza bile gerek kalmıyor. Ama benim size tavsiyem her zaman bu tarz ürünlerde meyveler, sebzeler ya da balık, et ürünleri pişirirken biliyorsunuz yaptığınız marinasyonla ya da hazırladığınız sebzenin yumuşaklığıyla çok alakalı, mutlaka arada açıp manuel olarak bakmanızı özellikle tavsiye ediyorum ben size. Şimdi köfte yoğururken birincisi bir köfteyi satın alırken tek çekim bir kıymadan almanız en önemli detaylardan biri. Neden diyeceksiniz?
Çünkü köfte birincisi çok yumuşak bir ürün olmamalı. Köfte hazırlarken köftenizin böyle ele dolgun dolgun gelen bir köfte olması gerekir. Eğer şayet çok yumuşak bir kıyma varsa ve şöyle içerisinde damarlarını birazdan daha iyi yoğurduğumda göstereceğim size. Ama bu arada diğer taraftan közlediğim patlıcanlarımı da görmenizi istiyorum. Gerçekten harika. Şimdi onlar da böyle dışarıda açık olarak kalsın. Kendi suyunu da böylece içinde daha da barındırmış olacak. Şimdi köfteyi yoğururken en önemli detaylardan biri soğan koymadığımız için yumuşatma kısmı tamamen bileğe kuvvet olması lazım. Aksi takdirde soğan koyduğunuzda köfte daha hızlı yumuşuyor. Ama soğan olmadığı zaman ne yazık ki birazcık daha zorlaşıyor bu. Şimdi ben köftelerimi şöyle yoğurdum. Şimdi yuvarlama işlemine geçeceğim. Mutfağımı toplayacağım. Sonra sıra gelecek. Böyle patlıcanlarımı da soyduktan sonra güzel bir şekilde beğendi hazırlamaya. Hadi ben şimdi bu hazırlıklarımı yapayım, tekrar beraberiz. Şimdi patlıcanlarımızı güzel bir şekilde airfryer'ımızda közledik ve şimdi onların ben kabuklarını soydum, kenarda bekliyorlar. Şimdi köftelerimi de yoğurdum gördüğünüz gibi. Hemen köftelerimi airfryer'ın içerisine şöyle yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Hiç yağ kullanmayacağım. Yine köftenin içindeki, kıymanın içindeki yağ 1 gram yağsız harika bir köfte hazırlayacağım size. Burada biraz önce de söylemiştim. 180 derece parça etli olan bölümü kullanacağım. 20-25 dakika diyor ama sizler köftenizin içinin böyle çok yoğun pişmesini istemiyorsanız şayet, böyle koyu sert bir köfte olsun istemiyorsanız şayet 10-15 dakika içerisinde pişmiş olacak. Şimdi ben hemen geliyorum buradan elle ayarlama işlemi yapıyorum ve 180 dereceye ayarladım ama arada açıp bakacağım ki durum nasıl olmuş diye. Şimdi diğer taraftan en özel kısımlardan bir tanesi tabii ki bu özel lezzetin beğendi kısmını hazırlamak. Saray mutfağının en önemli lezzetlerinden bir tanesi aslında bu güzel lezzet ve biraz hikayesinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Hem aynı zamanda beğendiği de yaparken saray mutfağında padişahın Fransa'dan gelen bir misafiri oluyor ve diyor ki mutfaklarda şefler, aşçılar birlikte konuşuyorlar ve diyorlar ki ben size bir beğendi hazırlayayım, patlıcan koyayım daha doğrusu diyorlar. Patlıcanı böyle başamelli bir sos yapayım diyorlar ve bunun üzerine mutfağa giriyor. Hem Osmanlı mutfağındaki aşçımız hem de aynı zamanda Fransa'dan gelen özel misafirin aşçısıyla birlikte ve mutfakta bir tanesi patlıcanları közlüyor. Diğer taraftan diğeri de başamel sos yapıyor. Aslında tamamen tarif oradan ortaya çıkıyor ve sultanımızın karşısına çıkıyor. Aşçıbaşı diyor ki efendim beğendiniz mi diyor. Gerçekten çok beğendik, harika olmuş, ellerinize sağlık diyor.
Ve mutfağa dönüyor. Fransız aşçıya bizim Osmanlımızın aşçısı diyor ki patlıcanımız hünkârımız çok beğendi. O yüzden adı hünkâr beğendi ya da patlıcan beğendi olarak kalıyor. Bu da özel lezzetlerden bir tanesi saray mutfağında. Ve gördüğünüz gibi saray mutfağı lezzetini bile Kenwood Airfryer'da hazırlayabiliyorsunuz. İşte bu kadar özel bir aslında ürün Kenwood'da, Airfryer'da bizim için. Şimdi burada çok önemli bir konu var. O da ne biliyor musunuz? Patlıcan beğendi yaparken ya da bir beğendi hazırlarken birincisi ocağınızın altını tereyağını koyduktan sonra kısık olarak hazırlamanız. En önemli detaylardan bir tanesi burada gördüğünüz gibi unun iyice kavrulması. Tereyağı koyduk. Böyle tereyağıyla güzel bir kavurma işlemi yapıyoruz. Ve bu da neden iyi kavrulması gerekiyor biliyor musunuz? Aksi takdirde un iyi kavrulmazsa şayet midenizde ufak yanmalar olur. Bu da önemli bir detay. O yüzden mutlaka bunu da dikkate alın derim size. Şimdi unumuzu kavurduk. Şöyle hemen sütümü de bir kenara alıyorum. Ama sütü almadan önce hemen içerisine patlıcanlarımı da şöyle bir doğrayacağım. Patlıcanlarınızı istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Zaten içerisinde karışma işlemi olacak. Önce patlıcanları koyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden sütü önce koymadın şef? Neden biliyor musunuz? Çünkü patlıcanla o tereyağın tadının buluşması lazım. Sütü koyarsam şayet o istediğim köz tadını alamam. Çünkü benim buradaki amacım şuydu. Airfryer'da közleme işlemi yaptım. Yani bir kızartma işlemi yapmadım. Amacım tamamen unla birlikte buluşsun ve patlıcanın o rehasını duyabilelim, o kokusunu alabilelim. Aslında en önemli özelliklerden bir tanesi bu. Bakın şimdi patlıcanlar da iyice eziyorum spatula yardımıyla. O yüzden nasıl doğradığınızın bir önemi yok dedim. En son sütü ve kaşarını koyacağım. Ama bu arada sütle aynı anda kaşarı da koyacağım ki içi tamamen erisin ve karışma işlemi olsun diye. Şimdi geliyorum şöyle hemen sütümü koymaya. Sütü de koyarken yine ezme işlemine devam edin lütfen. İyi bir beğendi yapmanın bunlar püf noktaları. Evet, gördüğünüz gibi sütü de artık böyle iyice yedire yedire o beğendiği hazırlamış oluyorum. Şimdi diyeceksiniz ki beğendi yapmak bu kadar zor mu? Gerçek beğendi yapmak evet biraz saray mutfağının yemeği ise birazcık tabii ki meşakkat istiyor, emek istiyor. O yüzden de o emeği vermeden yemek olmuyor. Evet, bütün hepsini yaydım gördüğünüz gibi. Şimdi kaşarlarını her yere eşit ölçüde yediriyorum.
Şimdi tekrar toplama işlemini yapıyorum. Dıştan içe doğru üzerlerini örterek. Yani bir hamuru karıştırır kıvamda düşünün. Evet, şimdi sıra geldi artık dediğim gibi tuzunda. Bu arada eğer evinizde muskat varsa muskat kullanabilirsiniz. Ama muskatınız yoksa size çok farklı bir püf noktası vermek istiyorum. Bildiğimiz mantar var ya dolaplarda, hani dışarıdan aldığımız mantar. Mantarı diyelim bunun yanına da zaten mantar çorbası yapacaksınız. Mantarı biraz haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu alın. Süt yerine mantarın suyuyla güzel bir beğendi hazırlayın. Bakın bambaşka bir tat ortaya çıkacak ve göreceksiniz inanılmaz bir lezzet olacak. Bakın şimdi beğendi bu kadar güzel hazırlanmış oldu. Gördüğünüz gibi sanki bir mıhlama kıvamında. Bakın şöyle bir beğendili sos yapmış olduk. İşte bugüne kadar aslında görmediğiniz bir beğendi hazırlanmış oldu. Şimdi tabii diğer taraftan da köftelerim hazırlanmış olacak. Ben şimdi mutfağımı topluyorum, köftelerimi çıkarıyorum. Güzel bir sunum hazırlayıp karşınıza geliyorum. Evet, Kenwood'la mutfağın eğlenceli halinde sizler için Kenwood Airfryer ile birlikte gördüğünüz gibi harika bir patlıcan beğendi hazırladık. Ve tüm püf noktalarıyla birlikte hazırladık. Çok özel bir beğendi. Daha önce bence çok görmediğiniz bir tarif. O yüzden bu tarifi mutlaka çok detaylı izleyin. Mutlaka uygulayın. Yediğiniz o beğendilerden çok daha farklı köfteli patlıcan beğendi. Hadi bakalım başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Kenwood'suz ve bizsiz sakın kalmayın.